Arkadaşlar hoş geldiniz. Hazırsanız bugün sizlere sınırsız lav yapmayı göstereceğim. Bunu Survivor'da pek kullanmazsınız. Ama Skyblock, One Block vesaire bir yerde oynarken mutlaka işinize yarayacaktır. Bu arada su için de geçerli. Sadece lav değil. Hazırsanız başlayalım. İşimize bizim ne yarayacak? Öncelikle bir tane kazan. Kazanı koyduk. Üzerine bir tane taş ve bir tane daha taş koyuyorum. Alttaki taşı kırıyoruz. Ve bu üstteki taşın etrafını bu şekilde kapatıyoruz. Yani içine bir şey koyduğumuzda dökülmemesi için. Şu şekilde kapatsanız da olur. İçine lav koyuyorum. Ve şu alttaki taşa bir tane damla taş bloğu koyuyorum. Daha doğrusu şu sivri taş, damla taş diye. Kazan altta olduğu için bu bunun içine damlaya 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 lav olacak. Ve bekleyelim gerçekten lav olacak mı? Sadece bekleyeceğiz. Ben yerine bir tane su koydum bu arada videoyu durdurunca. Ve su daha erken doluyorken lav biraz daha geç doluyor. Bunu fark ettim. Gördüğünüz gibi lav biraz daha yavaş aktığı için böyle oluyor büyük ihtimalle. Ama dolacaktır lav demeyelim. Doluyordur yani su dolduğuna göre. Suyu daha alamıyoruz tabii. Dolması gerekiyor. Yani demek oluyor ki farm çalışıyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.